Herkese merhabalar arkadaşlar.
Saat bir tane video
Bugün sizlerle odada bir yirmi dört saat kalacağız.
saat
Hadi bakalım.
yok, burası dağınık.
Hayır, dağınık değil.
Hadi.
Çiçekler var arkadaşlar. yirmi dört saat burada geçireceğiz.
Evet.
Ama hiç bırakmayacağız.
Ya. Evet.
Biz burada uyuyacağız.
Hı.
Yok, burada uyumayacağız da benim yanıma gelecek.
Orası dağınık. Burası odamız.
Evet, burası ikimizin odası.
Bakın.
Burası benim yatağım.
Burası da benim yerim.
İşte benim kitap dağınık şarj aletinizi alın. Bu da sizin.
Ay benim diyor.
<laughs> Koyalım yine de. Hepinize like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben şimdi oturdum, birazcık mutfağa gideyim. Oradan bir şeyler alayım, yiyeyim. Üzüm yiyeceğim ben. Ya da üzüm yemeyeceğim. Ben gidiyoruz. Şimdi mutfağa.
Babaanne abur cubur var mı?
Yok diyecek.
Var mı? Hı?
Yok bak.
Hepsini kime verdi?
Benim vardı aslında ama Berk amcam buldu yedi. Ben şunun altına koymuştum. Berk amcam bulup yemiş.
Babaannene söyledi mi?
He, bakın. Hadi gidelim odamızı. Ben susadım. Yanımıza su alalım.
Yok.
Bence su alalım. Susarız belki orada.
Hı.
Hadi bakalım.
Şişirmiş ki içmiyor bence.
Ha?
Tuvalet etmiş ki.
Ama gene de içmesek de gelir.
Evet.
Arkadaşlar hava kapkarardı.
Şaka yaptı.
Bakın. Şu an biz ne yapalım?
Biraz ama biraz kısa keseceğiz bu videoyu. Biraz uzun yapmayacağız. Kısa yapacağız o yüzden.
Evet, YouTube'a koyacağız. YouTube'dan like atın ve abone olun.
Ama
Benim yukarıya bir de şöyle ayaklı iki ayağımı da yuk duvara koyuyorum. Onu bile yükleyelim. Ona bile like atın. Tamam mı?
hadi bay bay şu an
Ben kapatmıyorum.
kapatak, uzun kesmeyek. Hadi bay bay.
Uzun kesek.
Sizi çok görüşürüz.
Ben kapatmıyorum arkadaşlar.
Ben yükleyeceğim.
Arkadaşımız koyuyor. Hadi bay bay. Ben de diyorum bay bay.
YouTube'a git.
Öpücüklerim size gelsin. Beni like atın. Abone olun.
Ben yükleyeyim.
Hadi bay bay.